Evet, sayı doğrusunda 7 ile 10 arasındaki karşılık gelen noktalar 6 eşit parçaya ayrılmıştır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 10 ile 7 arası 6 parçaya ayrılmışsa, evet, her biri 1 bölü 6 uzunluğundadır diyebiliriz. Burasının da 7 ile 10 arası 3 birimdir. 10'dan 7'yi çıkartırsak 3 birimdir. 3'ü de 6 parçaya ayırırsak her bir bölüm 3 bölü 6, yani 1 bölü 2 birimdir diyeceğiz. Peki, yani yarım birimdir diğer bir adıyla diyeceğiz. Evet, 7'den sonraki yarım birimse 7,5, burası 8, burası da 8,5'tur. Aradığımız A sayısı 8 ile 8,5 aralığında bir sayıdır. Hangisi 8 ile 8,5 aralığında bir sayıdır? Evet, 81 olsa karekökü 9'dur. O zaman 94 81'den büyükse 9'dan büyüktür. 81 olsa karekökü 9'dur. 9'dur. 88 81'den büyük olduğuna göre 9'dan büyüktür. 64 olsa karekökü 8'dir. Kök 68 de 8'den büyüktür. Evet, D seçeneğidir. 79'a da gelelim. 64 olsa karekökü 8'dir. 8'den büyüktür. Fakat 81 olsaydı karekökü sonuçta 9'dur. 81'e daha yakın olduğu için 8,5'tan büyüktür. O zaman A sayısı 8 ile 8,5 aralığındaki sayı D seçeneğidir.